Sevgili seyircilerimiz merhabalar, Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Haydi bil bakalım ilçeler finalleri devam ediyor. Konya finalleri devam ediyor. İşte bir yarışmada sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hangi okul burada? Nasıl gidiyor yarışma? Bakalım sonuçları birazdan öğreneceğiz. Hazırlıklar da güzel olmuş. Tebrik ediyoruz. Bir alkışlarınızı alalım. Evet, Çumra da kendini alkışlasın. Evet, Merkez Atatürk Ortaokulu'ndan değerli hocalarım, müdürlerim de burada ve burada da diğer bir okulumuz var. Hangi okul? Hangi ilçeden? Oo evet. Hüyük, Çumra ve Selçuklu Haydi Bil'de yarışıyorlar. Bakalım ne olacak? Hemen şöyle devam edelim sevgili seyircilerimiz. Medeniyet Okulu Genel Koordinatörü sevgili kardeşim Seyit Ali Eser'le birlikteyiz. Çok heyecanlı gidiyor. Bütün projeler amacına adım adım ulaşıyor. Seyit'ciğim nasıl gidiyor? Neler diyeceksin? Şu ana kadar durum ne?
Şu ana kadar finale yaklaştık. Az bir şey kaldı. Birazdan arkadaşlar cevapları öğrenecekler. Yarışmalar hız kesmeden son sürat devam ediyor. Bugüne kadar yarışan bazı okullarımız oldu. Karapınar, Akşehir, Hadim ve Yunak bir üst tura yükseldiler. Bugün bir okulumuz daha belli olacak. Bir ilçemiz daha bir üst tura çıkacak. Ondan sonra yarı finalde tekrar devam edeceğiz o arkadaşlarımıza.
Evet, ilçeler yarışmaları devam ediyor. Konya finalleri heyecanla biz de takip ediyoruz.
Çok heyecanlı geçiyor. Teşekkürler. Öncelikle bir kısmını takip
Biraz nasıl puanlar öyle beşer puan ve denge, çok inanılmaz bir denge vardı. Sonuçlar gerçekten heyecanla bekleniyor.
Heyecanla bekliyoruz. Arkadaşlar da bizim gibi heyecanla bekliyorlar.
Sen sonuçları ala dur.
Bakalım birazdan alacağız. Ben sonuçları alıyorum.
Sonuçları beraber açıklayalım.
Tamam, öyle yapalım.
Evet, şimdi ben arkadaşlar Yunus Emre Ortaokulu Hüyük'ten geldiniz. Arkadaşlar bir isim alayım.
Seyithan Uyar.
Nasıl geçti? Ne olur?
Yani bir şey olacağını, yani iyi olur arkadaşlarım başarılar, yani gerçekten başarılarmış yani başarıların devamını dilerim.
Siz de harikaydınız. Çok güzel bir yarışma oldu herhalde. Seni tanıyalım biraz.
Zeynep Mesina Demir.
Evet.
Yunus Emre'den geliyorum.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Harika. Şimdi finaller bitti sizin için. Bakalım sonuçlar ne olacak bekliyoruz. Sen kendini tanıt.
Lütfiye Vuslat Serin. Yani iyi geçti sonuçta. Ama kazanmak da var, kazanmamak da tabii.
Harika. Tabii ki. Hemen diğer okulumuza gelelim. Merkez Atatürk Ortaokulu Çumra. Evet, tanıyoruz arkadaşlar.
Mehmet Akif Uyar. İlk başta işte kazanacağımızdan emindik. Fakat sonradan ikinci olduğumuzu tahmin ediyoruz.
Bakalım daha sonuçlar açıklanmadı. Sürprizler olabilir.
Yani kendimiz tahminimize göre ikinciyiz.
Bir film hazırlanmadı herhalde. O bir niçin olmadı film?
Bilmiyoruz.
Bilmediğinizden oldu öyle mi?
Hayırlısı inşallah. Bakalım ama sonuçlar sürprizlere gebedir. Her zaman ne olacağı belli olmaz. Seni tanıyalım.
Adım Mehmet Yasin İnci, Merkez Atatürk Ortaokulu'ndan geliyorum. Arkadaşlarım iyi yarıştı, biz de iyi yarıştık. Bu bir yarışmaydı yani. Kaybetmek de var, kazanmak da var.
Hayırlısı olsun. Seni tanıyalım.
Adım Mehmet Eroğlu. Herkes iyi yarıştı ama sonuçta bir kazanan olacak.
Olacak bakalım kim olacak, öyle mi? Harikasın arkadaşlar. Diğer okulumuz Kaşgarlı Mahmut Selçuklu adına geldiler. Tanıyalım.
Kerim Eren.
Kerim, nasıl geçti şöyle durum?
İyi. Bilgide puanlar açıklandı. Birinci olduk. İnşallah layık görürlerse, bizi de tiyatromuzu beğenirlerse inşallah birinci oluruz.
Hayırlısı. Seni tanıyalım canım.
Fatma Büyükaşçı.
Nasıl geçti şöyle değerlendirmelerini alalım.
Biz buraya eğlenmeye gelmiştik ama gerçekten güzel bir şekilde çalışmıştık. Hakkımızdaki her şeyin en hayırlısı olmasını diliyorum. Arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Onlar da çok ileride, tebrik ederim herkese.
Teşekkür ederim. Seni tanıyalım.
Ben Ahmet Çavdar. Yarışmaya geldik. Allah izin verirse hakkımızda birinciliği kazanmak istiyoruz.
Hayırlısı olsun. Evet sevgili Seyit Ali Eser, sonuçları aldın mı? Biraz da arkadaşlarımızın heyecanı alacak şekilde duralım. Herhalde hem ortam sesi hem bize açıkla durumu.
Tabii ki öyle yapacağız. Öncelikle yarışmacı arkadaşlarımızla masanın ön tarafına ve görevli öğretmenlerimizi ve okul idarecilerimize yanlarına davet ediyoruz.
Hemen hızlıca yanımıza alalım. Yanımıza alalım arkadaşlar. Evet, heyecan giderek artıyor. Sonuçlar açıklanıyor. Evet sevgili seyircilerimiz, sonuçlar belli oldu. Selçuklu ilçemiz adına yarışan Kaşgarlı Mahmut, güçlü bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Şampiyonumuz Kaşgarlı Mahmut oldu. Hemen kısaca düşünceleri yine arkadaşımızdan alacağım. Neler düşünüyor? Evet, bu turu da geçtiniz. Neler diyeceksin?
Çok mutluyuz gerçekten. Kendimizi gösterebildiğimiz için mutluyuz. Aslında buranın bir kaybedeni yok gerçekten. Arkadaşlarımıza tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim canım. Bakalım diğer bölümlerde belli olacağız. Bütün arkadaşlarımıza bir alkış alabilir miyiz? Harikaydılar. İlçelerin birincileri zaten burada. Evet, Hüyük İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Süleyman Ünal Bey ile birlikteyiz. Heyecan devam ediyor hocam. Burada dediğimiz gibi hem öğreneceğiz hem eğleneceğiz.
Aynen devam ediyor.
Her şey bir arada. Neler demek istersiniz?
Başta bu güzel organizasyon için Büyükşehir Belediye'mize şükranlarımızı bildirmek isterim. Bütün öğrencilerimize de gayretlerinden dolayı teşekkür ederim. Söylendiği gibi burada kaybeden yok. Hepsi kazanan öğrencilerimizin misafirperverliği için de Büyükşehir'imize tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize de başarılar diliyoruz hayatlarında.
Arkadaşlar bu yarışmada kaybeden yok. Kazanan Konya. El sallıyoruz. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.